Gençken, yani on sekiz on dokuz yaşlarında ilk yurt dışına çıkmıştık bir festival grubu olarak. O günün şartlarında otobüslerle beş ülke gezdik. Sınırları aşarken, sınırları aştığımız yerde kültürel faaliyetlerimizi tanıtırken tabii ki kendimi o konuda çok cesaretli de hissediyordum sanıyorum. O cesaret tabii kırıla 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 bugüne geldi. Çok maceralar da yaşadım yurt dışında, o günün şartlarında. Bugünün teknolojisi yok, telsizler de yoktu o zaman. İkinci ülkeye ilk gelen grupla bulaşabilmek için Yugoslavya'da radyo frekanslarını kullanmışlardı bizim için. Çok anılar var. Onları zaman zaman sizlerle paylaşmak isterim. Girişimciydim, çok cesaretliydim ve o günün şartlarında bugünün şartlarıyla kıyaslama zaten mümkün değil. O zamanki gençlik ruhum, şimdiki bu yaştaki ruhum farklı. Yaşam da çok farklı, olanaklar farklı. Kimi zaman sizin olanaklarınız size dezavantajlar oluşturuyor. Bizim olanaksızlıklarımız olanaklarımızı oluşturmuştu. Bu çok göreceli aslında. Ama soruya bağlı kalmak adına Türkiye benim için hep çok değerli olmuştur. Türkiye hep çok genç bir ülkedir. Türkiye hep yaratıcı bir ülkedir. Yeter ki biz onlara siyasi alanda da izin versek.